Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eFootball 2023 Mobile'de yeni bir dizilişle karşınızdayım. Öncelikle arkadaşlar facecam'in kalitesi için kusura bakmayın. Bunu düzelteceğim, bir videoluk sadece. Bazı sorunlar oldu diyelim yani. Çok büyük bir sorun olmadı da. Ya böyle çekmek zorunda kaldım. Kalite için kusura bakmayın. Dizilişimiz bu arkadaşlar. 5-3-1-1 dizilişi. Oyuna yeni gelen bir diziliş. 2-3 gün önce geldi. Çok değişik bir diziliş. Yeni dizilişler de geldi. Onları da diğer günler çekeceğim. Çok farklı bir diziliş arkadaşlar. Yani bu şekilde bir diziliş nasıl alabileceğinizi size videonun sonunda göstereceğim. Atlamadan izleyin, taktiği bir görün derim ben. Rakibimiz 4-2-3-1 ile oynuyor. Güzel başarılar diliyorum. Videoyu klasmanda atmıyorum arkadaşlar. Çünkü klasmanda ikinci klasmandayım. 1'e çıktığım zaman klasman maçları gelecek. Orada taktikleri deneyeceğiz. Şimdi denemek istemiyorum. Çünkü puan kaybedersem sıkıntı olur. Anlayışla karşılarsınız.
Hello and welcome on this most perfect for football to which we look forward immensely.
Spikeri kapatalım da sıkıntı olmasın.
It's hardly a
Yani arkadaşlar buydu. Bir şey daha söyleyecektim. Unuttum ha.
this
Sesim için kusura bakmayın. Biraz nezle olmuşum.
days leading.
Bu yüzden sesim birazcık kötü.
To see that we have a
Yani baya kötü. Bu yüzden sesim için kusura bakmayın arkadaşlar. Çayımızdan da bir yudum alalım. ASMR videosu gibi oldu. O video neydi unuttum ama. Evet, birazcık burnumu falan da çekebilirim. Bunun için de lütfen kusura bakmayın. İyi bir şekilde oynamaya çalışacağım tabii ki. En iyi oyunumu vermeye çalışacağım. Bu taktiklere pek alışkın değilim. Defans çok iyi yaparım diye düşünüyorum. Çünkü ya bunu söylerken gol yersem cidden çok ironik olur. İyi bari, iyisin. Çünkü arkadaşlar 3 stoperle bile efsane defans yapabilen biriyim. Yani övünmek gibi olmasın. Bu yüzden bu dizilişte de yapabileceğimi düşünüyorum. Şimdi Scholes çok iyi pas ama artık bek adamı gel. Scholes açtı ortasını. Kaleci çıkardı. Mark vur, tamam, olmadı. Taktiği yorumlayacağız tabii ki. Ben de ilk maçıma çıkıyorum vallahi bu taktikte, bilmiyorum. Defansı sağlam yaparız ama hücumda ne halt yiyeceğiz hiçbir fikrim yok arkadaşlar, açık söylemek gerekirse. Bu yüzden bir yorumlamamız lazım. Bakalım maçımızı biraz oynayalım şöyle bir. Takım bir otursun. Eğer iyi bir dizilişse zaten kendini gösterir diye düşünüyorum. Şimdi şöyle Marquinhos'ta defansımızı yapalım. Şuraya atacak diye düşünüyorum ama umarım atar artık. Attı vallahi. Çok iyi. Scholes bırak. Ya bu dizilişe pek, böyle dizilişlere pek alışkın değilim e-futbolda. Çünkü ben kanatlı bir taktikle oynuyorum. Oynuyorum neyse. Bu yüzden bu dizilişlere pek alışkın değilim. Ama şöyle bir oynuyorum arkadaşlar. Bence akan bir diziliş yani. Güzel geldi şu an gözüme. Ve ilk gol atacağız sanırım. Ya çok kötü. Cruyff ne güzel vurdu lan. Haaland'ın golüne benzedi. Eğer girseydi birazcık onun golünü andıracaktı.
Hadi bakalım. Şu an hoşuma gidiyor taktik. Bilmiyorum. Bakacağız. Daha başlarındayız. Güzel. Boş adam. Şuraya atalım. Oyunu bir açalım tersten. Şöyle güzel geldik. Cruyff bırak. Çok iyisin. Cancelo güzel orta. Mbappe. Keşke Rummenigge ile başlasaydım ya. Pas yaparım diye Mbappe ile başladım. Ama maalesef hiç pas yaptığımız bir taktik değil. Daha çok orta açıyoruz. Bekler çıkıyor. Yani onu bir söyleyeyim. Tabii bekleriniz de hücumcu olması lazım. Cancelo'yu mesela ben kendim çıkarıyorum. Normalde çıkar mı? Ya kendi de çıkar ama Cancelo biraz gıcık bir oyuncu. Kendi de çıkmayabilirdi. Bilmiyorum pek. Hadi be Mbappe, bunu tek de vermen lazımdı. Şimdi şöyle Rüdiger defansımızı yapalım. Ya defansif olarak bir sıkıntı yaratacak taktiğe benzemiyor arkadaşlar. Onu bir söyleyeyim. Çünkü gerçekten taktik yani 5 defans, hani 5 defansta bile zaten iyi oynarız diye düşünüyorum. Şöyle bir golümüzü atalım. Atamadık lan. Hadi <laughs> hadi be. 0-0 bitti ilk yarı ama sıkıntı yok arkadaşlar. Bence ya iyi oynadığımız bir taktikti. İkinci yarı bakalım nasıl olacak. Tabii birazcık daha tiki taka taktiğine benziyor ama çok da değil açıkçası. Yani o forvetle OS adamının arka arkaya olması bir tık gıcık kaldı bana açık söylemek gerekirse. O OS forvetli çift forvet de yapabilirdi. Daha güzel olurdu. Benim şahsi fikrim. Şöyle şurayı tutalım. Oğlum oraya atmadı. Tamam. Şuraya atacak. Oraya atacağını kesin. Şuraya atar. Ya hep biliyorum ama. Çok iyisin. Şurayı gör. Harika. Şuraya at. Çok iyi. Robson harika. Marquinhos çok iyisin. Şöyle baktım. Olmadı. Tamam gidelim. Üstüne doğru gidelim. Şimdi gördüm. Orta açacak adam yok ki ya. Hayır alacak. Çok bariz bir hata yaptık. Tamam. Şöyle bırakalım. Yani alternatif yok abi. Çok iyi. At aşağı. Ay <laughs> Robson nereye vurdun lan? Nereye vurdun? Ulan Robson. Yani Robson hoştu. Gerçekten güzeldi. Şimdi şöyle bırakalım. Sukos yapıştırırsın diye düşünüyorum. Sukos girmiyor yani. Şutlar çok zor giriyor bu oyunda. Maalesef.
Was 70,987.
Ya defans çok kolay arkadaşlar. Yemezsiniz ya. Gol bile yemezsiniz bu taktikte. O çok iyi. Ama işte ileride üretken olamıyorsunuz maalesef. Ya aslında bu videoyu çekerken bunu düşünmüştüm. Hani ileride bence iyi olmaz diye düşünmüştüm. Öyle de oluyor galiba. Bak görüyor musun? Ortayı kime açacağım anasını satayım. Dışarıdan gelen orta saha adamlarını açıyorum. Onlar da zaten yükselmesi belli, kafası belli. Yani ne kadar olur? Tiki taka yapmaya çalışıyorum tabii ama ileride tabii oyun tiki takaya müsaade etmiyor arkadaşlar. Defans çok kalabalıklaşıyor. Orada nereye tiki taka yapıyor? Şöyle arkaya atabilir. Şurayı tutalım. Tamam. Sıkıntı yok. Hiçbir şey olmaz. O da çok az adamla geliyor. Onun taktiğini de merak ettim. Ha, şeyle oynuyordu. Tamam tamam hatırladım. Şöyle tuttuk. Carlos indir. Harikasın. Marquinhos çok güzel indirdin. Ya şu an oynayabildiğim en iyi düzeyde oynamaya çalışıyorum ama hani üretken olamıyorum ya. Benlik de bir sıkıntı olabilir. Tabii ben bu oyunun en iyisi falan değilim. Arkadaki boşluğu gördüm de oraya atmadı ya. Tamam geldi. Oy, bu da direğe çarptı. Lan şansı görüyor musun ya? Korner olsun. Korner güzel. Biraz değişik bir taktik. Bilmiyorum yani. Tabii siz de girip oynayın. Kendiniz de bir deneyin. Ama çok yani iç açıcı değil arkadaşlar. İleride üretken olamıyoruz ya. Defansta hiçbir sıkıntı yok bak. Defansif bir taktik isteyenler kullanabilir ama hani gol atamazlar. Söyleyeyim yani. Ya ben tabii ki de bu oyunun en iyi oynayanı falan değilim arkadaşlar. Ama olmuyor abi. Nereye atıyorsun ya? Orta kafa deniyorum. Gerçi Rummenigge'yi alsam belki birkaç pozisyon bulurduk. Bu arada atabilir miyiz? Olmadı. Ya Rummenigge'yi alsak belki kafa toplarına birazcık daha etkili olabilirdik ama yok abi, aşağısı bomboş. Ne yaptık biz ya? Yiyeceğiz galiba. Cancelo'yla kapatmaya çalışıyorum. Allah'tan defans yerleşti. Hiçbir şey olmaz. Orada da maç bitirilmez yani. Yani arkadaşlar ikinci maça geç diyenler olabilir ama geçmeyeceğim. Yani tek maçlık bir şeydi. İleride üretken olamıyorsunuz ama defansif olarak hiçbir sıkıntı çıkmaz. En iyi defans taktiği diyebilir miyim? Yani diyemeyebilirim. Şimdi gelin size nasıl seçeceğinizi göstereyim. Çok basit. Yani hepiniz zaten belki göstermeden anlayanlar olmuştur. Ekstraya geliyorsun abi. Buradan rüya takıma geliyorsun. Takımından Avrupa diyorsun. Uluslararası mı ne? Türkçesini bilmiyorum. Onu seçiyorsun. Yani İngilizce'de National. San Marino var burada gördüğünüz gibi. San Marino'yu seçiyorsunuz. San Marino Avrupa'nın neresinde lan? Bunu bilenler yazarsa sevinirim. Ya hiç bilmiyorum çünkü. Ben haritayı çok iyi bilen biriyim. Bu arada şaka yapmıyorum. Yani San Marino neresinde? Hani gerçekten ilk defa San Marino'nun Avrupa ülkesi olduğunu yeni öğreniyorum ya.
Bu Britanya adasında falan mı yani? O taraflarda mı? Nerede? Bunu bilenler varsa yazsın. Alakasız oldu ama. Ben gerçi bak kendim de bakarım. Yani taktiğe böyle 10 üzerinden arkadaşlar. Hani defans iyi olduğu için 5 veririm ama hücumda pek bir şey yapamadık. Hani bunu siz de gördünüz. Etkili olamadık yani. Bilmiyorum, hani denemek lazım. Siz de deneyin. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Allah'a emanet olun. Diğer taktik videoları da gelecek. Uzun zamandır video atmıyordum, kusura bakmayın. Ama bundan sonra taktik videolarımız gelecek. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.